Burası Malatya'nın Doğanşehir ilçesi Polat köyü. Polat köyü Malatya'nın en büyük köyü diyebiliriz. Köy 1200 hane, köyün tamamı yerle bir olmuş durumda. Ayakta kalan ev sayısı çok az. Muğla Büyükşehir Belediyesi köydeki hijyen sorunu gidermek için buraya seyyar tuvalet ve banyolar gönderdi. Bakın bu seyyar tuvalet yaklaşık bir aydır burada atıl durumda, kullanılamıyor. Niye kullanılamıyor? Çünkü Malatya Büyükşehir Belediyesi ya da Doğanşehir Belediyesi bu tuvaletlere kanalizasyon bağlantısı yapmamış. Yapmayınca da bu tuvaleti kullanmak imkansız çünkü yani hijyen sorunu olacak ve daha kötü olacak. Ve köylüler inanılmaz tepki gösteriyor. Banyolar da aynı şekilde birçok bölgeye, mahalle aralarına, çadırların yanına kurulmuş. Elektrik bağlantısı yok. Elektrik bağlantısı olmayınca da şofbeni çalışmıyor. Böyle olunca da o duşları da kullanmak mümkün olmuyor ve köylüler bu durumdan son derece şikayetçi ve rahatsızlar.